Sevgili dostlarım, kardeşlerim, herkese tekrardan merhabalar. Bugün 10 Kasım, Atatürk'ü, Mustafa Kemal Atatürk'ü, ulu önderimizi rahmetle anıyoruz ve saygıyla önünde eğiliyoruz diyerek videoma geçiyorum. Bugün konumuz arkadaşlar, neden spor yapıyoruz, neden spor yapılmalı ve kullandığım supplementler nelerdir, bu supplementleri neden kullanıyorum? Konumuz bu sevgili dostlar. Şimdi bazı örnekler vererek size açıklamamı yapacağım. Neden spor yapılmalı, neden spor yapıyoruz? Bir takım örnekler vererek doğruları söyleyeceğim. Neden spor yapılmalının hani doğru olan kısmını anlatacağım size. Ona göre hayatınız ve yaşam tarzınızı biçimlendirin. Sporunuzu ona göre yapın arkadaşlar. Bu gerçekten de yaşam tarzınız olsun. Bu dediklerime de uygularsanız siz kazanacaksınız. Uzaktan eğitim olsun ya da birebir çalıştığım özel ders öğrencilerim olsun, kadın olsun, erkeği olsun. Bana geldikleri zaman ilk sorum şu oluyor. Neden spor yapıyorsun? Spor yapmayı neden istiyorsun? Benden neden özel ders almak istiyorsun ya da uzaktan eğitim almak istiyorsun? %95 şu cevapla karşılaşıyorum. Erkekler özellikle diyorlar ki göbeğim gitsin, göbek yağlarımdan kurtulayım, bel simitlerim gitsin, kıçımı başımı toparlayayım, göğsüm şişsin, kolum şişsin, kaslarım şişsin, plaj vücudu olayım, yaz geliyor, yaz yaklaşıyor, derleyeyim, toparlayayım kendimi. Kadınlar geliyor, aynen şu şekilde %95, %5'lik kısmını istisnalar kaideyi bozmaz, ayrı tutuyorum. Kalçam çok düşük ve çok şişti. Bacaklarım çok selülitlendi. Özellikle arka bacağımda kraterler gibi selülitler oluştu. Bacaklarım çok şişti, göbeğim çıktı, belim kalınlaştı. Üst vücudum alt vücudumla alakası yok. Çok güçsüz, çok kuvvetsiz. Ondan sonra kaportayı toparlamak <laughs> istiyorum açıkçası. Yani kalçamı toparlamak istiyorum. Selülitlerim gitsin. Belimi incelteyim, göbeğimden kurtulayım gibi yaklaşımlar oluyor. Ben diyorum ki bu zamana kadar aklımız neredeydi? Niçin kendimizi bu hale getirdik? Niçin beslenmemize dikkat etmedik? Niçin antrenman yapmadık? Niçin egzersiz yapmadık? Niçin spor yapmadık bu zamana kadar? Ve bu zamana kadar neden bekledik? Özellikle yaz aylarına yaklaşınca çok talep oluyor, özel ders talepleri oluyor. Neden plaj vücudu yapacakmış erkekler? Kadınlar da bikinileri çok küçük geliyormuş, bikinilerine girmek istiyorlar. Bikinilerine giremiyorlarmış.
Ya neden aklımız başımıza sonradan geliyor Allah aşkına? Şimdi arkadaşlar bir diğer örnek. Birisi kardiyo yapıyor diyelim. Kardiyovasküler egzersiz yapıyor. Bisiklet çeviriyor ya da koşu bandında kafasına göre takılıyor işte. Diyorum ki neden kardiyo yapıyorsun? Diyor ki yağ yakmak için, işte ödemim var, ödem atmak için yapıyorum. Neden diyorum ağırlık çalışıyorsun? Erkekler özellikle. İşte kaslarım şişsin, kolum şişsin, abdominallerim çıksın, göbeğim gitsin, kıçı başı toparlayayım falan filan. Yaz yaklaşıyor hocam, eyvah eyvah ben bu yağlı halimde nasıl insan içine çıkacağım, nasıl tişörtümü çıkaracağım, şudur budur falan. Daha önce aklımız neredeydi? Daha önce aklımız neredeydi? Niçin yumurta poponun ağzına dayanınca action alıyoruz, harekete geçiyoruz? Arkadaşlar spor 365 gün hayatınızın içinde olmalı ve egzersiz. Ve sürdürülebilir olmalı. Hem diyet protokolünüz hem antrenman egzersiz sisteminiz sürdürülebilir olmalı ve günde en az 3 kere egzersiz yapmalısınız ve sağlıklı beslenmeyi 365 gün hayatınızın yaşam tarzı haline getirmelisiniz. Arkadaşlar, spor, tam buradan açıklıyorum bak, söylüyorum bak şimdi. Doğru doğru, dobra dobra konuşuyorum. Spor, kıçbaş eritmek için, göbek eritmek için, selülitten kurtulmak için, kas şişirmek için yapılmaz. Spor, sağlık için yapılır. Organ sağlığı için yapılır. Kalp sağlığı için yapılır. Karaciğer sağlığı için yapılır. Bağışıklık sistemi, bağırsak sistemi sağlığı için yapılır. Böbrek sağlığı için, dalak sağlığı için, akciğer ve karaciğer sağlığı için yapılır. Spor sağlık için yapılır. Siz zaten sporu hayatınıza sokar, sağlık için yaparsanız kalçalarınızdan da kurtulursunuz. Kalçalarınızı sıkılaştırırsınız kadın arkadaşlar. Selülitlerinizden de kurtulursunuz. Bacaklarınızı da inceltirsiniz. Göbeğinizden de kurtulursunuz. Vücudunuz çok güzel bir şekil zaten alır erkekler. Zaten kas gelişiminiz olur. Zaten göğüs kaslarınız, kol kaslarınız, bacak kaslarınız gelişir. Zaten o göbeğinizden kurtulursunuz. Sağlıklı beslenerek ve sağlık için spor yaparak zaten siz hedefinize doğru gidersiniz. O yüzden yumurta kıçın ağzına gelince değil. Sporu bir yaşam tarzı haline getirip 365 gün hayat tarzı şeklinizde uygulamanız gerekiyor. Zaten sporu sağlık için yaparsanız, sağlıklı beslenirseniz bu dediğiniz, istediğiniz zaten formlara zaten kavuşursunuz. Pis yağlarınızdan zaten kurtulursunuz.
Poponuzu toparlarsınız, bacaklarınızı toparlarsınız, bacaklarınız selülitler gider, göbeğinizdeki yağlar erir. Yan simitleriniz dediğimiz Türk tabiri simit diyoruz ya, yani oblik kaslarını geliştirmek ve beli inceltmeye. O yandaki simit kaslarını, simit yağlarınız zaten incelir, beliniz. Arkadaşlar yağ yakım sistemi vücudun belli bir proporsiyona gelmesi bir anda olacak iş değildir. Ben göbeğimden kurtulmak istiyorum. Sadece göbeğimden kurtulmak için spor yapıyorum. Bana göbek hareketleri ver. Öyle bir şey yok ki. Ya göbek hareketi diye bir şey yok. Sen kalori açığı vermeden, diyet yapmadan zaten onlardan kurtulamazsın. Özellikle bölgesel gelişim ya da bölgesel yağ erimesi diye bir şey de yoktur. Vücuttan yağ oranınız genel olarak düşer ve genel olarak alırsınız. Ve en son ilk aldığınız bölgeden gider. Kadınlarda kalça, basen, bacak, erkeklerde de bel bölgesi ve göbek bölgesi arkadaşlar. En son oralardan gider. Yani sen yıllarca içine etmişsin affedersin, yağlı beslenmişsin, pis beslenmişsin, spor yapmamışsın, alkol, şeker tüketmişsin. Ondan sonra hemen 3 ayda 5 ayda yaz geliyor, yaz yaklaşıyor. Ben göbeklerden, yağ simitlerimden kurtulayım. Kalçalarım erisin, bacaklarım hizaya gelsin, selülitlerimden kurtulayım, kas geliştireyim. Bu iş, bu mucize değil ki yani. Bunu 365 gün hayatına yaymalısın arkadaşım. 2 kere 2 4, bunun başka bir yolu çaresi yok. Yalana dolana da gerek yok yani hani. Ben direkt gelen öğrencime bunu söylüyorum. Hiçbir şey mucize değil. Hemen sihirli değnek yok elimde, sihirli değneği sana değdirerek hemen bir plaj vücudu yapayım. Sporu sağlık için yapın arkadaşlar. Sporu sağlık için yaparsanız, sağlıklı beslenmeyi bir yaşam tarzı haline getirirseniz zaten bu bütün saydığım istekleriniz doğal olarak zamana yayarsanız zaten olacak. Sadece sabırlı olmanız gerekiyor. Ve bir yerden başlamanız gerekiyor. Bir yerden kendinize artık dur demeniz gerekiyor. Bir diğer konu, aynı şekilde kardiyovasküler antrenmanları, ağırlık antrenmanlarını da sağlık için yapmalısınız. Kardiyovasküler antrenmanı, kardiyovasküler gelişim, kalp sağlığı için, damar sağlığı için yapmalısınız. Karaciğer, akciğer sağlığı için yapmalısınız. Ağırlık antrenmanlarınızı güçlenmek, kuvvetlenmek, zinde olmak, omurgaya, kaslarınızı geliştirerek omurganızın yükünü almak, eklemlerinizin, bağlarınızın yükünü almak, performansınızı, kondisyonunuzu arttırmak için, sağlık için yapmalısınız gene aynı şekilde. Zaten sağlık için kardiyovasküler egzersiz ve ağırlık egzersizlerini yaparsanız kaslarınız da gelişir, kondisyonunuz da gelişir, yağ da yakarsınız, kalp ve damar sağlığı, organ sağlığınız da takip eder ve gelişir. Bir diğer konu supplement konusu çok geliyor. Hocam hangi supplementleri kullanıyorsun? Vazgeçilmezleri neler? Arkadaşlar ben yaklaşık 20 yıldır 20-25 yıldır kesmeden kullandığım supplementlerim kreatin, glutamin, BCAA, whey protein ve ZMA sevgili arkadaşlar. Şimdi neden kullanma zamanlarımı söyleyeyim size. Glutamin ve kreatin, whey proteinini antrenmandan sonra kullanıyorum. BCAA'yı antrenman içinde yudum yudum tüketiyorum. ZMA'yı gece yatmadan önce alıyorum arkadaşlar. Bir de karnitin var. Karnitin de antrenmandan önce 30 dakika önce kullanıyorum. L-karnitin neden kullanıyorum? Arkadaşlar L-karnitini içtim. Yağlarım yakacak. Ben bu yüzden kullanmıyorum L-karnitini. L-karnitin yağ yaktırmaz. Hiçbir supplement kas geliştirmez ve yağ yaktırmaz. Bu bir zincirdir, bir sistemdir. Şimdi size bundan bahsetmek istiyorum. Şimdi sevgili arkadaşlar, ben L-karnitinin sistemini anlatayım önce size. İlk etapta arkadaşlar vücudumuzdaki hücrelerden, hücrenin sitoplazmasından geçerek ilk etapta ve hücrenin çeperindeki sağlıksız, oradaki birikmiş kötü yağları ATP hücreden, sitoplazmadan ATP'ye daha kolay taşınmasını sağlayarak yağ yakımımıza destek verir. Enerji artımıza destek verir. Yapılan bilimsel araştırmalarda da kas gelişimine destek verdiği karnitinin görülmüştür ve metabolizmanızı hızlandırır sevgili arkadaşlar. İçerisindeki bazı taurin, kafein gibi supplementler sayesinde. Karnitini bu yüzden kullanıyorum. Kreatin vücutta deri altı su tutmaz. Saç dökmesi de kişiseldir, genetiktir. Kreatini ben kas içi su tutması, kuvvetimin artması, zihinsel ve beyinsel gelişim için kullanıyorum arkadaşlar kreatinde. Gücümün de kuvvetimin de artması için de kreatin kullanıyorum. Neden supplement olarak alıyorum? Kreatin normalde etin içinde var mesela. Ya da yediğimiz bazı sebzelerin içinde de var. Ama arkadaşlar benim günlük 5 gram, 6 gram, 10 grama kadar kreatin kullanmam gerekiyor kiloma göre. Bunun için ben 5 kilo, 6 kilo et yemem lazım. 5-6 kilo et yemediğim için de dışarıdan kreatin takviyesi alıyorum. BCAA'ya gelirsek arkadaşlar, neden BCAA kullanıyorum? Lözin, izolösin ve vanilin amino asit değerleri var. Bu esansiyel bir amino asittir. Vücudumuz tarafından üretilmez. Dışarıda almak zorundayız. Yine BCAA'yı dışarıdan almak için yüksek oranda et tüketmemiz lazım. Kırmızı ette özellikle BCAA çok fazla, en çok kırmızı ette vardır. 5-6 kiloda et yemeyeceğim için, dolayısıyla dışarıdan almam gereken bir takviye olacağı için, çünkü vücudumu üretmeyeceği için BCAA amino asitini kullanıyorum arkadaşlar. Antrenman için de yudum yudum kullanıyorum. Antrenman yaparken sisteme karışması için kullanıyorum. Glutamin neden kullanıyorum arkadaşlar? Glutamin de özellikle kaslarımı toparlayıp beni bir sonraki güne hazırlaması için antrenmandan sonra kullanıyorum ve yatmadan önce kullanıyorum arkadaşlar. Gece kas Kaslarımı muhafaza etsin, bir sonraki güne beni hazırlasın, bir sonraki günkü yapacağım antrenmana beni hazırlasın diye kaslarımı koruma amaçlı kullanıyorum. Aynı zamanda glutamin arkadaşlar, saf glutamin eczanelerde de satılır ve hastanelerde saf glutamin ve saf arginin hastalara verilir. Neden verilir? Genellikle kas ve kemik olarak yaşlı hastalara verilir. Kas erimesinde, kemik erimesinde, osteoporoz rahatsızlıklarında arginin ve glutamin takviyesi verilir arkadaşlar. Bu saydığım problemlere de iyi geldiği bilimsel araştırmalarda gösterilmiştir. Arginini ve glutamini de bu sebeple kullanıyorum arkadaşlar. Arginini ben antrenmandan önce kullanırım, bir de yatarken kullanırım. Glutamini de arkadaşlar antrenmandan sonra kullanırım ve yatarken kullanırım. Whey proteini kullanıyorum bir de arkadaşlar. Genelde izole whey kullanıyorum. İzole whey 2-3 filtrasyondan geçirilmiş, daha saf hale getirilmiş, whey'in daha saf hale getirilmiş bir halidir. Antrenmandan hemen sonra öğünümü yiyene kadar daha çabuk kana karışıp kaslarımı besleyip kas gelişimine katkısı ve faydası olduğu için ben whey proteini kullanıyorum sevgili arkadaşlar ve günlük makroma ekliyorum. Neden? Yeterli proteini alamadığım için, gün içinde yeterli et tüketemediğim için çok pahalı. O yüzden arkadaşlar whey proteini de bu şekilde ekliyorum ve laktozsuz whey proteinini tavsiye ederim size sevgili arkadaşlar. Sevgili dostlarım, kullandığım supplementler bunlar. ZMA özellikle arkadaşlar bizim magnezyum, demir, çinko ve çeşitli amino asitleri dışarıdan yeteri kadar alamadığımız için fiziksel performans sporcusu olduğumuz ve devamlı bütün bu aslında saydığım supplementler için geçerli bu. Yani fiziksel performans atletiyseniz, her gün kardiyonuzu, antrenmanınızı yapıyorsanız ya da profesyonel sporcuysanız, normal takım sporları olabilir, vücut geliştirme olabilir ya da sporu bırakmışsınızdır ama her gün egzersizlerinizi, antrenmanlarınızı yapıyorsunuzdur. Bunları yaptığımız için vücudumuzun ihtiyacı, daha fazla ihtiyacı, normal sedanter spor yapmayan bireylerden daha fazla ihtiyaç olduğu için biz supplement kullanırız. Yani supplement, hiç spor yapmıyorsun, kardiyo yapmıyorsun, egzersiz yapmıyorsun, zaten kötü besleniyorsun, sedanter bir bireysin. Sabahı poğaça ile simitle açıyorsun, akşamı dönerle pizza ile kapatıyorsun. Ama kas gelişimi için işte kaslarım geliştiriyormuş, yağ yakıyormuş, işte beyne yararı varmış, işte kalbe yararı varmış, dolaşım sistemine yararı varmış, sindirim sistemine yararı varmış diye dışarıdan ekstra supplementler alıyorsun. Tamamen zaten çöpe atıyorsun onları. Affedersin, sıçıyorsun gidiyor yani. Başka hiçbir şeye yaramıyor.
Kalanı da yüksek enerji aldığın için kalanı da fazla kalori olarak vücudunda yağ olarak dönüşüyor. Kanındaki trigliserit oluyor. Karaciğerin yağlanıyor. Vücudun yağlanıyor. Zaten sağlıksız beslenerek de yağlanıyorsun. Hareketsizsin. Hareketsiz bir yaşam halindesin. Bu bize geri dönüşümü arkadaşlar, farmakolojik olsun, supplement olsun, egzersiz ve spor yapmıyorsak bunların bize geri dönüşümü çok daha kötü olur. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. 15 dakikalık bir video oldu. Neden?